Evet arkadaşlar, geçen toka yapıyorduk. Şimdi de stoper montaj yapıyoruz. Şu şekilde.
Benim çok, benim
Evet, bunu şöyle göstereyim.
dakika çok. He. Başka
Bunu söküyoruz. Çünkü içindeki yay biraz yumuşak kaldı.
bana bir şey verdi. Sen hala yakalanıyorsun. Aa, başka Granny benim yerime geldi ya, git.
Bunu söküp tekrar yerine yeniden yaylar geldi.
Git.
O yaylar takılacak.
Lan. Benim arkadaşım.
Geçen toka montajı yapmıştık.
O be.
Şimdi stoper montajı yapıyoruz. Bu biraz daha uğraştırıcı.
Kendi Granny'ni öyle döv.
Evde iş yapıyoruz.
Kaçacağım abicim ya. Oyun kendi
İş yerinden getiriyoruz.
dövmeme izin ver. Ama başkasının dövme.
Montaja devam.
Ama neden dövüyorsun Granny'yi?
Bunlar biraz acilmiş. Bugün saat 2'ye kadar. Artık ne zaman biterse 2 mi olur, 3 mü olur, 12 mi olur?
Taktım.
Önce sökme işini
Şimdi bir aldık.
yapıyoruz. Birazdan montaja geçeceğiz. Aynı
Yanlış mı diye Granny geldi.
şu silikonları tekrar yeniden takacağız.
Granny.
Sadece yayını değiştiriyoruz.
Allah Granny geldi. Granny geldi. Granny geldi. Ay Pakistan.
Acil. Biraz uğraştırıcı bu stoper.
Şöyle Granny geldi bu sefer.
Bazen içine yay takılıyor. Kalıyor içinde. Çatal yardımıyla çıkarıyoruz. Evet, böyle bazen toka, bazen stoper, bazen düğme kaplama, bazen kuş gözü montajı düğmeye, kumaş kaplı düğmeye yapıyoruz. Yani ek gelir olmadan geçim zor.
Bir tane. Bir bu
Yoksa biz de biliyoruz. Yatmaya ama bazen montaj yapıyoruz. Hafta sonları pikniğe gidiyoruz iş yerinde arkadaşlarıyla. Düştü bir tane.
O mümkün tartışmasını geldi.
Yani gezmeye geziyoruz, yemeye yiyoruz, çalışmaya çalışıyoruz. Hepsinin yeri farklı. Bu şekilde hayatımıza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, stoper montajı böyle.
Ne yapamadım ya?
Yani akşam 1000 tane falan anca yapılıyor.
Sırayla ölmüyor ama.
İki kişi.
Pakistan öldü.
Tek kişi de yapar da 4 saat sürer. O yüzden iki kişi en azından 1000 taneyi 2 saat, 2-2,5 saatte bitiriyor.
Bir de Pakistan'la servis
Ondan sonra biraz şimdi bu söküldüğü için
Amerika geldi.
biraz daha uğraştırıyor tabii ki. Zaman kaybı.
Amerika'yı da öldürdük.
Acil olmasa
Anca Pakistan, Türkiye, Amerika.
yarın mutlaka gitmesi lazım müşteriye.
Türkiye'yi de öldürdük. Şimdi
Yarın önceki videolarımda bugün
Birleşik
Beyoğlu, Taksim falan gittim. Yarın bu sefer tekrar Gebze var.
Arjantin'le beraber
Yarın giderken
Arjantin'e geldi.
bakalım trafik nasıl. Yine paylaşırım yolları. Arkadaşlar Cuma gününe pikniğim var. Pikniğe gideceğiz. Orada da döner yapacağız.
Çeta. Fo.
Normal çevirme döner.
Geri geldi.
Onu da kısa kısa videolarla piknikte döner nasıl oluyor çekeceğim. Hava soğuk demeyin. Evet, hava soğuk ama ateşimizi yakıyoruz. Varilin içinde. Varili ikiye kesiyoruz. Ve soğuk olmuyor. Varilin etrafında sohbet, muhabbet devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir dahaki montajda görüşmek üzere. Şimdilik iyi akşamlar.